Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Eyüp Kerem başkanlığındaki heyet Tuzhurmatu ilçesini ziyaret etti. Heyetin ilk durağı Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanlığı oldu. Heyet Salahattin İl Başkanlığı Teşkilat Sorumlusu Türkeş Tuzlu'yla ilçedeki durum ve derneğin çalışmaları ele alındı.
Tabii burası bizler için çok büyük bir anlam ifade etmektedir. Her şeyden önce ilk durak olarak cephemizi ziyaret ettik. Irak Türkmen Cephesi'nin hemen ardından bayrak şehidimiz rahmetli Ali Haşim Muhtaroğlu'nun kabrini ziyaret edeceğiz. Ruhuna bir Fatiha okuyacağız. Ardından birkaç ziyaretin ardından temaslarımızı bitireceğiz ama Tuzhurmatu her zaman bizim kalbimizde, aklımızda, beynimizde ve Türkmeneli içinde çok önemli, çok stratejik bir yeri olan bir bölgedir bizim için.
Kerem ve beraberindeki heyet Salahattin İl Başkanlığı heyetiyle beraber Bayrak Şehidi Ali Haşim Muhtaroğlu ve yol arkadaşı Ahmet Koca ve Türkmen şehitlerinin yattığı mezarı ziyaret etti. Burada şehitlerin ruhuna Fatiha suresi okundu.
Bayrak şehidimiz Ali Haşim abimizin mezarı başında andık. Ruhuna fatihalar gönderdik. Kendisi hiçbir zaman unutulmayacak bir şahsiyet bizler için. Sadece bizler için değil, sadece Tuzhurmatu için değil, tüm Türkmeneli için, hatta tüm Türk dünyası için gerçek anlamda bir kahraman şehidimizdi kendisi. Burada tabii kendisini andık, ruhuna fatihasını yolladık. Ona layık olabilmek için gerçekten bir bayrak şehidi nasıl ki bizim için bir anlam teşkil ediyorsa biz de ona layık olmaya çalışıyoruz.